Uğurcan Çakır'ın sözleşmesini Galatasaray'la yaptığı tek tip sözleşmeyi gördüm. Gözlerimle gördüm, okudum. Her alanına hakim. Toplam rakamın 5 milyon euro olmadığını, 2,5 milyon euro olduğunu ve sabit olduğunu bir kere netleyelim. 2,5 milyon euro sabit. Hatta ben sana söyleyeyim, bu yıl için olan bölümde 10 ayda ödeniyor. Birinci senenin rakamları 11 milyon, yani aylık 11 milyonluk taksitler şeklinde devam ediyor. İkinci senenin 12 milyon.
110 milyon TL alıyor yani.
Evet. İkinci seneninki 12 milyon, üçüncü seneninki 13 milyon, 14 milyon, 15 milyon olarak gidiyor. Tamam mı? 10 aylık alıyor. Maç başına sözleşmede en ufak bir şey yazmıyor. Maç başına para alırlarla ilgili bir şey yok. Yükümlülüğü yok Galatasaray'ın. İmaj hakları ile ilgili imaj hakları var ama şöyle yapmış Galatasaray. Daha doğrusu Uğurcan şöyle yapmış. İmaj haklarından doğacak herhangi bir gelir olursa bunu %100'ünü Galatasaray'a devrediyorum diyor. İmaj haklarından ekstra gelir söz konusu değil. Olursa da bunu Galatasaray alıyor. Alıp da bu paradan düşmüyor. Galatasaray buradan gelir kazanmış oluyor. Özel bonus yok. Takımın aldığı bonus neyse onu alıyor. Alt limit koymuşlar. Galatasaray'da geçen sezon ortalama bonus ne kadarmış biliyor musun? Yani her futbolcunun ortalaması en az alan 700 bin euro bonus almış geçen sene. Burada da 500 bin euroluk bir alt limit koymuşlar. 500 bin eurodan az olmamak üzere bir bonus koyuyorlar.